Hazır mısınız? Sesim geliyor mu? Selda Hanım, sesimi alıyor musunuz? Tamam. Ve ben de. Evet. Heh. <clears throat> Az önce bir insan...
Ses gelmiyor hocam, ses yok.
Heh. Şu an sesim var mı? Zannediyorum şu an var.
Var hocam.
Tamam. Evet, şimdi ayarlandı.
Ses gelmiyor hocam.
Tamam. Erol Bey, şimdi ses geliyor galiba.
Hocam ses bizde mi?
Galiba sizde. Selda Hanım'a sorayım. Selda Hanım, sesim geliyor mu size?
Geliyor, şu an geliyor hocam.
Geliyor.
Tamam. Tamam.
Hocam bir soru sorabilir miyim burada?
Tabii. Hemen bir saniye. Az önceki konumuz bir insan çocukluğunda, gençliğinde ya da hayatın herhangi bir zamanında tacize, tecavüze uğramışsa, kötü bir evlilik yaşamışsa, bu olay onun bugünkü hayatını hala olumsuz etkiliyorsa, bundan kişi nasıl kurtarılır? O konuyu az önce ele aldık, işledik. Nasıl düzeltilir? Ve bu sıkıntıyı ona kim yaşatmış? Şimdi ise karı kocalar arasında aşk nasıl düzeltilir? Çocuklarla iletişimimiz nasıl düzelir? Bizlerin anne babalarıyla aramız nasıl düzelir? Ve kayınvalidelerle, kayınpederlerle aramızda sorun varsa nasıl düzeltiriz olayına geleceğiz. Erol Bey, bu konuyu şimdi işleyeceğiz. Lütfen sorunuzu sorunuz.
Biraz önce arkadaş uyguladığımızı kendimize de uygulayabilir miyiz?
Tabii tabii. Gözümüzü kapatacağız, kendimize aynısını yapacağız. Aynısı kendimize. Tamam. Ve şimdi arkadaşlar, olabilir 20 yıldır evlisinizdir, 40 yıldır evlisinizdir. Zamanla aşk azalmış olabilir. Eşinizle aranızdaki aşkı hemen şimdi nasıl tespit edeceğiz? Ve eğer %100 değilse, mesela %70-80'lere düşmüşse, bunu nasıl %100'e çıkaracağız? Ha. Ve sorunu nasıl bulacağız?
Yine istersek sizi kanal yaparız, siz bakarsınız. İstersek sizi hiç tanımayan, hiç sizin hakkınızda en ufak bir bilgisi olmayan arkadaşımız kanal olur. Eşinizle olan problemi bulur ve onu çözeriz. Bir insanın eşiyle arasındaki problemi bulmak, gözümüzü kapatıp bir bardak içindeki suya bakmak, bir nehirdeki, deredeki, göldeki, denizdeki, şelaledeki suya bakmakla hemen mümkün. Bakacağız, su temizse, su kirliyse, su serinse, su sıcaksa ve sudan içen hayvanların durumlarına göre bakarak bunları düzelteceğiz. Çocuklarınızla aranızdaki problemi düzelteceğiz. Anne babalarınızla aranızdaki problemi düzelteceğiz. Kayınpeder, kayınvalidelerle aranızdaki problemleri varsa düzelteceğiz. Akrabalarla aramızda problemler varsa bunlar nasıl düzelir? Şimdi hemen bu konuyu inceleyeceğiz. Şu an soru sormak isteyen arkadaşımız varsa sorsun. Soru sormak isteyen arkadaşımız yoksa hemen örnek bir durumu ele alalım.
Hocam,
Lütfen sorunuz.
içimizden birine mi uygulayacaksınız?
İçimizden birini uygulayacağız. Biraz sonra içinizden birine uygularız. Kime uygulayacağımızı sizlerle karar veririz. Kimin hayatında sorun varsa onu çözeriz. Ve evli değildir belki kişi, sevgilisi vardır. Sevgilisiyle arasında problemler vardır. Bunu nasıl çözeriz? Bunu göreceğiz. Bir de evli değildir kişi, sevgilisi de yoktur. Hayatına hayırlı bir aşk ve müstakbel bir sevgili çekmek istiyordur. Bunu nasıl yapacak? Bunu öğreneceğiz. Ya da siz çocuklarınız evlenme çağına geldi, onların hayırlı bir evlilik yapmasını istiyorsunuzdur. Onun hayatına uygun bir eş adayını nasıl çekeceğiz? Bunu ele alacağız. Bunu göreceğiz. Şimdi
Hocam, kendi kendinize kanal olabilirsiniz gibi bir şey söylediniz. Kendi kendimize kanal olabiliyor muyuz?
tabii ki aynı şey. Ve şimdi kendi kendimize nasıl kanal olunur onu göstereceğiz. Bakın ne yaklaşımlar var. Bir, kişi kendi kendine gözünü kapatır, kanal olur. Bu bir. Yani siz kendi probleminizi kendiniz çözersiniz. İki, Erol Bey'e bir arkadaşı geldi. Diyelim ki Erol Bey arkadaşına der ki kapat gözünü, şunları şunları bir bardak düşün, temiz mi kirli mi der. Kişi kendisi düşünür ve bunu Erol Bey yönetir. Peki Gizem Hanım, size söylediğimiz neydi? Siz kendi kendinize bardak düşünürsünüz. Siz kendi kendinizi yönetirsiniz. İkinci durum, Erol Bey size der ki Gizem Hanım bir bardak hayal et, siz hayal edersiniz. O ikinci durumda. Üçüncü durum, sizi hiç ama hiç tanımayan birine, işte Gülistan Hanım'a ve size hiç soru sormadan Gülistan Hanım'ın kendi kendisi sizin yerinize kanal oldu ve her şeyi düzeltti. Bu da üçüncü yöntem. Ve Nevin Hanım, siz bir şey sormak istiyorsunuz. Tamam. Ve arkadaşlar şimdi şunu yapalım. Önce şu durumu düzeltelim. Aranızda birden fazla evlilik yapmış ama önce kanalımızı seçelim. Nevin Hanım, siz bize kanallık yapınız. Ve Gizem Hanım, siz de bize kanal olun. Siz de söyleyeceklerimizi duymayın. Hoparlörünüzü kapatın ve ekrandan bizi izleyin. El salladığım zaman hoparlörünüzü açın. Kapattıysanız şöyle yapın. Kapanınca böyle yapın. Tamam. Ve Mehtap Hanım, lütfen siz de kapatın, bizi duymayın, yedek kanalımız olun. Çünkü Gizem Hanım hiç kanal olmadı, Nevin Hanım da hiç kanal olmadı. Ola ki onlar kanal olamazsa sizin kanallarınıza başvururuz. Tamam. Şimdi bizi duymuyorlar. Birden fazla evlilik yapan var mı aranızda? Tamam. Ha. Şimdi Erol Bey'in durumunu inceleyeceğiz, ele alacağız. Haydi bakalım. Erol Bey, lütfen bize anlatın.